Ben araziyi boşaltın, başınızı sokacak bir yere taşının diye her birinize beşer milyar para vermedim mi?
Verdiniz Burhan Bey.
Herkes çıktı da sen niye çıkmadın?
Çocuk hastalandı. Doktor dedi hastaneye yatırın.
Kumardaymış Burhan Bey. Yalan söylüyor. Komşuları söyledi.
Yok vallahi hanıma sorun.
Sus! Utanmaz herif! Ulan senin yüzünden kızımın gözünde insanların evini başına yıkan adam durumuna düştüm.
Burhan Bey vallahi billahi çocuk hastalandı.
Bırak! Bununla bir ev bul buna. Karısını, çoluk çocuğunu yerleştir.
Tamam Burhan Bey.
Bu herifin eline bir kuruş verdiğini duyarsam bozuşuruz payidar, ona göre.
Baş üstüne.
Allah razı olsun Burhan Bey. Elinizi öpeyim.
Hadi herif.
Hadi yürü. Ulan yat kalk Burhan Bey'e dua et be. Ben olsam bir kuruş zırnık vermezdim sana. Ulan bir daha buralarda seni göreyim var ya, bacaklarını kırarım. Yürü lan.
Ne diyeceğim şimdi Çiçek Hanımlara ben? Keşke sen de gelseydin Füsun. Çok ayıp oldu yani.
Ben de haftaya giderim be anne. Biraz rahatsız dersin. Çok selam söyle.
İyi. Peki sen bilirsin. Nimet, kızım çiçeklere su verin. Kuruttunuz hepsini. İhmal ediyorsunuz ama çok abartmayın.
Hmm. Tamam.
Hadi.
İyi günler.
Hoşça kal anne.
İyi günler.
Hayırlı olsun Mustafa. Artık bizim hesap kitap senden sorulacak.
Tabii ki Erdal Bey. Sağ olun.
Rahat ol oğlum ya. Biz bin yapıya benzemeyiz. Bizde öyle asık suratlı burnu büyük patronlar yok. Selma, Mustafa Bey'i insan kaynaklarına götür.
Buyurun.
Giriş işlemlerini yapsınlar. Ha, Tülay Hanım'a da söyle ofisini göstersin. Neye ihtiyacı varsa halletsin.
Peki efendim.
Hadi Mustafa, kolay gelsin. Görüşürüz.
Merhaba.
Bunun ne işi var burada?
Sana ne?
<laughs> Ya bin yapıda çalışıyordu bu.
Biliyoruz.
Bile bile mi alıyorsun işe?
Herhalde yani. Bir bildiğimiz var değil mi? Sen niye geldin yine?
Ay uf, aşk olsun Erdal ya.
Evladım, bana bir nargile.
Tamam Burhan Bey.
Oo, Onur Bey.
Merhabalar.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Eh, iyiyiz diyelim, iyi olalım. Siz?
Ben bir şeyler duydum Burhan Bey. Siz biraz üzülmüşsünüz galiba. Dün Şehrazat'la şu yıkım meselesini konuştuk da ben de gelip sizi görmek istedim. Yalnız onun bu ziyaretimden haberi yok.
Ne içersiniz? Okkalı bir kahve şöyle.
Çok iyi olur.
Evladım, iki orta kahve getir.
Olur Burhan Bey.
Другой model gelsin.
Adam tutturdu çıkacaksın diye ya. Sanki ben bayılıyorum onun uyuz evine. Hayır, daha iyi bir eve çıkmak istemez miyim?
İstersin tabii. Bul daha iyisini çık.
Ya, ya iyi de kolay mı? Nasıl kalkayım altından? Kiralar korkunç Erdal'cığım, biliyorsun. Ya Erdal.
Hmm.
Ya ne diyeceğim bak. Şu senin yeni yaptığın site var ya Caddebostan'da.
Ee?
Bana bir daire versen oradan.
Olur.
<laughs> Ciddi misin?
Tabii. Bastır sekiz yüz elli bin doları. İstediğin daire senin olsun. Selma.
Buyurun.
Mustafa Bey odasına yerleştikten sonra beni görsün. Biraz bin yapı muhabbeti yapalım.
Peki Erdal Bey.
Ne oldu ne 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 var?
sekiz yüz elli bin dolara.
yüz elli bin dolarda indirim yaptım yavrum ya. Aslında bir teklik o daireler. Ne surat asıyorsun be? Bir milyon dolarlık daireyi niye bedava vereceğim sana? Kimsin sen?
Millet bir değil, bin zehir akıtsa vız gelir. Ama Şehrazat'ın acı sözü şurama oturdu Onur Bey.
Haklısınız. Ama adamlara ev bulsunlar diye para verdiğinizi söylememişsiniz ki. Ben de şimdi öğreniyorum.
Söylemem mi lazımdı? Ben Şehrazat'tan doğru mu diye sormasını beklerdim. Sormadı. Bunu sizden beklemezdim dedi, verdi hükmünü kesti attı.
O biraz yanlış olmuş tabii. Bir dinleseydi.
Dünden beri içim yanıyor Onur Bey. İçim yanıyor. Şehrazat beni tanıdı. Vicdansız bir adam olmadığımı anladı sanıyordum. Meğer kendimi hiç anlatamamışım. Bana dokunan bu asıl.
Bence öyle düşünmeyin Burhan Bey. Evet, Şehrazat bazen fevri kararlar veriyor. Ama doğruyu bilse inanın o da üzülür. Bana düşmez Burhan Bey ama. Siz Şehrazat'ın kusuruna bakmasanız.
Ben onun kusuruna bakmam Onur Bey. Bakamam. O benim kızım. Baba kızının kusuruna bakar mıymış hiç? Bunun da ateşi ne çabuk sönüyor. Ali, ateş getir oğlum.
Hemen Burhan Bey.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.